Tekrar günaydın. Bugün hazırlandık. Değiştirdik üstümüzü farkındaysanız. Kardeşimi almaya geldik. Sonra yola çıkacağız. Hadi. Fazla oyalanmayalım.
Gördüğünüz üzere Helsinki-Vantaa Havalimanı'ndayız. Ben sizlere kısa kısa videolar çekiyorum. Fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum ama maalesef elimde bavulla biraz zor oluyor. Hadi devam edelim. Kapımızı bulduk arkadaşlar. Buradan körük gelecek büyük ihtimalle, körükle biz uçağımıza bineceğiz. Zamanında geldik. Şimdi bekleyişteyiz. Biraz soluklanalım. Sonra saate bakalım. Burada büyük ihtimalle muhtemelen İstanbul yolcuları görünüyor. Bayağı da zamanla gelmişler. Bayağı da kalabalık. Sadece burası kalabalıktı gelirken. Bilmiyorum sebebi nedir? İstanbul'a çok yolcu olmasından dolayı mı yoksa diğer uçakların uçuş saati gelmediğinden dolayı mı? Sakin görünüyor buranın havaalanı. Bilmiyorum sebebi nedir? Helsinki zaten dünyanın bir köşesinde olduğu için pek transfer olayları da mümkün olmuyor burada. Belki o yüzdendir. Hakikaten sakin bizim havaalanlarıyla karşılaştırdığımızda. Ben size hava meydanını göstermek istiyorum. Uçak neredeyse yok gibi. Bakın görebildiğim kadarıyla tek bir uçak var. O da Turkish Airlines. O da herhalde bizim uçağımız inişe geçti. İstanbul'dan geldi ya da yerine geliyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle İstanbul'dan geldi. Yeni daha uçak havalimanına indi. Buraya doğru geldiğini düşünmekteyim. Ve dediğim gibi hakikaten bakın çok fazla uçak görünmüyor burada. Bu kısımda elbette, bu havalimanı da elbette büyük. Biz sadece bir kısmını gösterebiliyoruz ama sonuçta görebildiğim kadarıyla pek bir şey yok. Türk Hava Yolları olmasa bunlar aç mı kalacaklar? İşin şakası elbette bu. Türk Hava Yolları uçağımız buraya gelmesi lazım. Bu da bizim körüğümüz büyük ihtimalle. Bilemeyeceğim. Evet. Bu körüğe yanaşacak. Zaten büyük ihtimalle şu sarı çizgi Uçağın ön tekerinin izlemesi gereken rota. Evet. O biraz bizim kaptanımız şey mi acaba? Birazcık yolda gelirken ateş suyu mu aldı? Şöyle bir yalpaladı da o yüzden diyorum. Kaptan görünüyor mu? Kaptan görünmüyor. İki tane kaptanı görüyorum ben de sadece beyaz yakalarını görebiliyorum. O kadar. Yüzleri de birazcık görünüyor ama seçilecek kadar değil. İnsanı korkutuyor böyle bakınca, küçücük bir yermiş gibi kabini. Hakikaten bir acayip bu açıdan bakınca uçağa, hiç bu açıdan bakmamıştım ya da baktıysam da böyle bir konuyu dikkat etmemiştim. Takozu koyuyorlar. Takoz koymayın bizim uçağımızın önüne. Önlü arkalı koyuyorlar hep. Motorun birinin pervanesi durdu, diğerinin hala dönüyor. Büyük ihtimalle iş güvenliği açısından işçiler onun durmasını bekliyorlar. Ya da bir emir bekliyorlar. Herhalde geldi emir. Emir büyük ihtimalle telsizden geliyor. Kulaklıklar telsizli olduğunu ben biliyorum. Aynı kulaklıklardan ben kullanmıştım. Şu körüğü merak etmiştim. Körük 360 derece hareket edebiliyormuş. Bir de uzunluğu ayarlanabiliyormuş. Çünkü uçak tam yerinde değil, hizasında değil diye düşünmüştüm. Numaralar var. 3, 4, 5, 5'e 5'te durdurdu ön tekerleri kaptanlarımız. Evet. Bu körükten bizler bineceğiz. Şimdi birçok kişi yolcunun indiğini göreceğiz herhalde. Görebilirsek. Arka kapıya da bir körük değil de merdiven galiba. O eşyalar için olabilir mi? Bagajlar için onu bilemeyeceğim elbette. Bagajlar için olabilir mi diyeceğim bilemedim. Belki bir kısmını yolcuların alana indirecek, alandan alacaklar.
Hiçbir fikrim yok. Fikri olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bagajlar aşağıda olması lazım. Oradan da yolcu indirmeleri ilginç. Acayipime gitti yani açıkçası. İlk yolcu çıktı. Körüğün içinde iki kişi gidiyorlar farkındaysanız. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı insanlar sabırsızlıkla bekliyorlarmış. Ve yolcular Helsinki'ye geldiler. Helsinki'ye, Finlandiya'ya hoş geldiniz. Daha doğrusu Helsinki-Vantaa Havalimanı'na hoş geldiniz. Akaryakıt yakıt mı yüklüyor şuradan? Büyük ihtimalle akaryakıt olabilir. Bilemeyeceğim. Elektrik de alıyor olabilir. Akaryakıt olduğunu zannetmiyorum. Arka kapıdan ben inen göremiyorum. O körük gibi bir şey yanaştı oraya ama tam yanaşmadı. Acil bir durum için hazırda bekletiyor olabilirler. Tahliye edebilmek için insanları. Tahmin ediyorum sadece. İnsanlar beklemeye başlamışlar, bekleyişe geçmişler, bekleşmeye başlamışlar. Sabırsızlıkla İstanbul'a gitmeyi bekliyorlar. Büyük ihtimalle İstanbul Havalimanı'nda oraya indiğimizde devam edeceğiz ama uçağın içinde kısa bir görüntü belki alabilirim. Artık İstanbul'dayız diyebiliriz. Kendimizi İstanbul'a geldik diyebiliriz. Çok bir şey kalmadı yolculuğumuzun bitmesine.